Rüyada kurdan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kurdan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kurdan görmek. Kurdan rüyada kürdan görmek, sagliga isarettir. Rüyada görülen kürdan, kendisiyle ev süpürülen süpürge gibidir. Kürdan, helal rızka, temizlige, tövbe ve istigfar etmeye isarettir. Rüyada kürdan görmek, işçiye ve çocuğa isarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.